Fırat'ım hayırdır?
Gidiyor musun oğlum?
He ana, her şey için sağ olun. Misafirliğin kısası makbuldür.
Aşk olsun, biz seni misafir mi saydık Fırat?
Yok Hamiyet ana, yanlış anladın. Allah razı olsun ağırladınız. Ama artık burada kalmama gerek yok. Bundan böyle kendi otelimde kalacağım.
Allah'ıma kitabıma deli bu ha.
Fırat otur bir konuşalım. Kal işte burada ya, işte aha evse ev, paraysa para.
Yok ana, ben kararımı verdim.
Fırat otur. Oğlum sen niye alazlarla sidik yarışına giriyorsun? Aldın işte paranı, daha ne? Bak bu gittiğin yolun sonu hiç hayra çıkmayacak. Allah esirgesin başına bir şey gelirse.
Korkma ana. Vahap Alaz Özoğlu'nun canını alacak değil ya.
O ne demek lan?
Hamiyet ana, sen hatırlar mısın? Vakti zamanında anam karnında benimle birlikte sana sığınmış, kapına gelmiş. Sen de sahip çıkmışsın, kol kanat gelmişsin. Yeni bir hayat kurmasına yardım etmişsin. Ana baba ayrı da olsa ablamdır derdi senin için.
Çok çekti Gülsüm. O kadar çok çektik.
İşte ona çektirenlerin şimdi cezasını çekme vaktidir ana. Çok sormuşsun anama. O söylememiş. Söyle demişsin. Sana bunu yapanların alnı çatından vuralım. O susmuş. Bana her şeyi anlattı. Ölmeden evvel ben bu yükle gidemem deyip
Deme Fırat.
onu karnında bebesiyle ortada bırakanın adını söyledi.
Vafa.
Ne diyorsun lan sen? Vahap Alaz senin baban mı?
Ben onun oğluyum ama o benim babam değil.
Lan oğlum baştan söylesene şunu.
Söyleyemezdim Yavuz abi. Vahap Alaz'la bir anlaşma yaptık. Devran da bilmiyor, bilmeyecek dedi. Ama düşmanımız ortak diye size anlattım.
Vay babam vay. Asıl bomba dibimizdeymiş de haberimiz yokmuş ha.
Abi ben bu otel işlerinden pek anlamam. Malum buranın da yabancısıyım. Ama sen arkamda durursan öğrenirim. O Alazları yerle bir ederim.
Sakın Yavuz.
Dur hele ana dur, bırak da çocuğa yol gösterelim. Rahmetli anası gibi onu da harcamasınlar.